Gündem konumuzun ana başlığında tabii ki Ece e, Gürel, Gürel var. Çünkü Ece Gürel bir iç mimar, Orman e, Fakültesinden mezun e, ve iç mimar olarak karşımızda. Pazar gününden beri Belgrad Ormanı'na gittikten sonra bir daha haber alınamamış e, Ece'den, Ece Hanım'dan. Acaba başına ne geldi diye bunlarla ilgili de çalışmalar. otuz altı yaşında daha gencecik bir e, kadın, e, evli ve e, bir iş çıkışında işte yaşadığı sorunlardan dolayı biraz hava almayı, meditasyon yapmak için Belgrad Ormanı'na gittiği söyleniyor ve kendisinden haber alınamadı. Fotoğrafını da ekrana getireyim şöyle, en azından e, gören duyan olursa e, güve-, güvenlik güçlerine bildirebilir. Tabii arama çalışmaları da başladı pazar günden bu yana. E, AFAD ekipleri ve birçok sivil toplum kuruluşu Ece Hanım'ı arıyor. Duyanlar, e, görenler olursa tabii ki haber verirlerse çok çok iyi olur. E, tabii bu Müge Anlı'ya bugün çıktılar, e, Ece'nin ailesi ve onunla ilgili de birazcık en azından konuyla ilgili bilgi verelim. İstanbul Kağıthane'den Belgrad Ormanı'na gittiği belirlenen peyzaj mimarı Ece Gürel'den iki gündür haber alınamıyor. Geniş çapta e, arama kurtarma faaliyetleri yapılaşıyor. Gölete yoğunlaşıldı. Ece Gürel'in endişeli ailesi ise kızını Müge Anlı'da aramaya başladı. Müge Anlı Ece Gürel'in son mesajını canlı yayında okurken bir yandan da arkadaşına attığı son fotoğrafları ekrana getirdi. Ece e, İngiltere'deki arkadaşına şu fotoğrafları atmış ormandan. Şu an ekranlarda görüyorsunuz. TikTok'ta maalesef ekranda göremiyorsunuz ama e, YouTube'dan izleyenler görebiliyorlar. Ve şu an gördüğünüz gibi bu, bu bölümleri, yani burada gezdiğini, bu tarz bir fotoğrafını İngiltere'deki bir arkadaşına atmış. Ve İngiltere'deki arkadaşı da o saatten sonra bir daha haber alamadığını söylemiş. Ece Gürel iki Mart Pazar günü Kağıthane'de bulunan Gültepe Mahallesi'ndeki evinden Belgrad Ormanı'na gideceğini söyleyerek çıktı. otuz beş yaşındaki kadın o andan sonra kayıplara karıştı. Yakınlarının kayıp ihbarının bulunmasından sonra ekipler harekete geçerek arama çalışmalarına başladı. AFAD, Jandarma, Arama Kurtarma ve Acil Yardım Derneği ve Arama Kurtarma Derneği AKUT detaylı bir ara, araştırma, soruşturma yürütüyor. Çevre ilçelerin arama kurtarma ekiplerinde de desteğiyle Belgrad Ormanı Neşet Suyu Tabiat Parkı bölgesinde e, arama çalışması yapılıyor. İki gün önce kaybolan Ece'nin ailesi kızlarını aramak için Müge Anlı'ya gelmişlerdi ve baba Muharrem e, Koçoğlu şunları söylüyor. Başına bir şey gelmiş olabilir. Başka bir şey düşünemiyorum. Telefonu açmamazlık kesinlikle yapmaz. Evden dolaşmaya diye çıkıyor. Eşine de ben ormana çıkıyorum, yürüyüşe gideceğim diyor. Eşine de gelecek misin diye sorduğu zaman eşi bir gün önceden çalışmış olduğu için ben yorgunum sen git diyor. Çıkıp ormana yürüyüşe gidiyor. on iki civarı evden ayrılıyor. Eşim de arıyor. Annesine kent ormanına gideceğim, kafamı dağıtacağım diyor. altıya kadar aradık, eşini aradık, karakola gittik bildirdi. E, aramaya başladık ifadelerini kullandı. Yani E, yani normal bir şekilde evden çıkıyor ve normal bir şekilde evden çıktıktan sonra bir daha kendisine ulaşılamıyor. Garip, çok garip. Yani acaba bir sorunu vardı da bu sorundan dolayı mı gitti diye de tartışılıyor, konuşuluyor. E, maalesef kendisinden şu ana kadar bir haber alınamıyor. Ben ailesiyle ilgili ailesinin söylediği şeyleri tek tek sizlerle birlikte paylaşmaya devam edeceğim bu arada. sekiz yıldır evli, çocuğu yok, hukuk bürosunda çalışıyor sekreter olarak diyen Baba Gürel, kızının yaşadığı sorun, e, sorunlardan sonra istifa ettiğini belirtti. E, yazılı istifasını istediler, gelin tekrar çalışın dediler. İstifa dilekçesi yazdırmışlar ve ko- koymuşlar kenara. on senedir çalışıyor. Biraz da ondan kırgın olabilir. Biraz da e, biz sorduk niye istifa ettin diye. İlk defa böyle kayboluyor. Sosyal bir insandır, kendini her türlü ifade edebilir diyor. En son Bahçeköy girişinde görülen Ece ile aynı gün saat on dört civarında Belgrad Ormanı'nda e, giden biri canlı yayına bağlandı ve canlı yayında hani o saatlerde her yer çamurdu. Biz beş araba gitmiştik, yani biz de gittik, beş araba önümüzde vardı. Çamur olduğu için de çok da ilerlenemedi. İlerlenemediği için geri döndük. Yani pazar günü aşırı kalabalıktı orası. Ee, ve e, hanımefendinin girdiği araçların girdiği noktaya ben hiçbir yaya girişi görmedim diyor. Ee, yani bağlanıp bir şey görmediğini söylemiş. <laughs> O da garip bir şey. Niye bağlanırsın bir şey görmemişsen? O da e, enteresan. Aklıma sadece başka şey geliyor. Biri mi bir şey yaptı diyerek korkusunu dile getiren anne Gülşen Gürel ise kızının kendine zarar verecek biri olmadığını belirtti. Aklıma sadece başka şey biri, biri mi bir şey yaptı, başka bir şey gelmiyor aklıma. O kadar uzun süre kalacağına bile e, inanmıyorum orada. Yürüyüşe gidersin, meditasyon yaparsın, en fazla bir iki saat sürsün ama altı saat. altı saat sonra, altı saat sürmüyor. Onu bilmiyorsunuz. altı saat haber alamıyorsunuz. altı saatten sonra ulaşamıyorsunuz kendisine. E, kızının istifa ettiği için eşinden tepki gördüğünü ve ikilinin epey tartıştığını belirten anne Gürel, Ece'nin kendisine beni yedi e, dediğini söyledi. Hem iş yerinde yapılan haksızlık hem de eşiyle yaptığı, yaşadığı tartışma yüzünden küstükleri için kendisini ormana attığı da düşünüldü. Aramalar tam gaz devam ederken Ece Gürel'in İngiltere'de yaşayan arkadaşı da son fotoğrafları paylaştı. O fotoğrafları şu an tekrardan ekrana getiriyorum. Yani aslında Belgrad Ormanı'na gittiğini ve Belgrad Ormanı'ndan bazı paylaşımlar yaptığı görülüyor açıkçası. E, konu da bununla ilgili. Enteresan tabii e, bunlar. E, şöyle bir baktığımızda gerçekten çok enteresan bir serüven olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Sabah gazetesinde de bir haber var bununla ilgili. Sabah gazetesindeki haberi de sizlerle paylaşayım. İstanbul'da arkadaşına Belgrad Ormanı'na gittiğini söyledikten sonra kendisinden haber alınamayan Ece Gürel, e, burada da otuz altı yaşında olduğu belirtilmiş. Orada otuz beş, burada otuz altı. Çok önemli değil. Belgrad Ormanı'nda arama ve kurtarma çalışması başlatıldı. Gece boyu devam eden arama çalışmalarında bir sonuç alınamadı.
E, Gürel'in eşi Sezer Gürel iş yerinde bazı sorunlar yaşamıştı. İstifa edeceğim dedi. Hava almaya gidecekti. Telefonunu aradık, cevap vermedi ifadelerini kullandı. Ece Gürel'in sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlarsa astronomi ile e, ilgilendiğini, kendisine mesaj atan takipçileriyle e, kurşun dökümü gibi işlemler yaptığını öğrendi. Böyle görüntüler de var. O görüntüleri de koyacağım birazdan. E, Kağıthane Gültepe Mahallesi'nde yaşayan peyzaj mimarı Ece Gürel yaklaşık iki gün önce evden çıkmış. Kendisine bir daha da haber alınamamıştı. E, işte saat on bir otuz gibi evden çıktı. on dört gibi ailesini aradı. Ulaşamadığını söyledi. Saat on beş gibi ben aradım. Telefon çalıyor ama cevap vermiyordu. Saat on sekize kadar telefonu açılmıyordu. E, sonradan tamamen kapandı. Şarjı bitmiştir muhtemelen. Yani ondan dolayı kapandı. Ya da kendisi de kapatmış olabilir tabii. Şu an net bir şey yok. Annesi Hacı Osman'da bulunan kent ormanına hava almaya gidecekti dedi. Biz de bunun üzerine oraya yoğunlaştık. Ben oraya gittim. Dağ yollarına çok girmez. Patika yollarında e, yürüyüş yapar. Ben girdiğim zaman bile e, beni uyarırdı. E, en son ileride bir gölet var. Oradan fotoğraf atmış sosyal medyaya. Şimdi ekipler aramaya arama yapıyor. Eşimin giysilerini getirdim. Arama kurtarma köpekleriyle arama devam ediyor. Son kar yağdığı zaman iş yeriyle ilgili bir sıkıntı vardı. İzin almıştı. İşe gitmediği gün bir tartışma olmuş. Ben de istifa ederim demiş. Ben de öğüt verir gibi kendisiyle konuşmuştum diye konuştu. Ece e, Gürel'in babası Muharrem Koçoğlu ise aramalar devam ediyor. E, biz en son dün görüşmüştük. Belgrad Ormanı'na yürümeye gide geleceğim demişti ve o saatten sonra da bir daha haber alamadık. Şu anda da arama devam ediyor. otuz beş, otuz beş yaşındaki işte ya da neyse peyzaj mimarını arama çalışmaları gece boyunca devam ederken ailenin olay yerinde bekleyişi ise devam ediyor demiş. Arama çalışmalarını yapan ekipler karşılıklı nöbetleşerek Gürel'in telefonunun son kez sinyal verdiği yerde dar alan arama çalışması yapıyor şu an. Ee, online kurşun dökümü e, dönüşleri. Bununla ilgili bir şeyler yapmış. Bir WhatsApp yazışması var. Ece Hanım merhaba. Bir buçuk ay önce kurşun dökme işlemi yapmıştık anneme. Bana annemin otuz üç yıldır alamadığı toplu para geldi ve doğum borçları, borçlanmasını ödedik. Gerçekten alanımızda etkisini, e, alanımızda etkisini gördük. Enerjinize şükürler olsun. Yani internet üzerinden kurşun dökümü yap- yapıyormuş herhalde. İnsanlar buna teşekkür mesajları WhatsApp'tan atmış. O kendisi bunu sosyal medya hesabından paylaşmış. Hatta onu da şöyle ekrana e, getireyim. Yani kurşun dökümü e, işi de yapıyormuş e, Ece Hanım. İnşallah bir müşterisine denk gelmedi yani.
Hani ne bileyim tutmamıştır falan, insanlar inanıyor ya böyle şeylere, tutmamıştır. Sonra da al başına belayı. Öte yandan Ece Gürel'in sosyal medya üzerinde yaptığı paylaşımlarda astronomiyle ilgilendiği, ayrıca kurşun dökme işlemi de yaptığı öğrenildi. E, randevu için D M diye paylaşmış, hatta onu da e, ekrana getireyim değerli dostlar. Yani burada bir kurşundan millet şey yapmış, hani e, memnuniyetini dile getirmiş. Bir tane de şu var, kurşun dökme randevu kendisinden alınıyor. E, Instagram üzerinden randevu alınıyor ve insanlara kurşun döküyormuş. E, bu da enteresan tabii. Tarot adı verilen yöntemle fal baktığı öne sürülen genç kadına takipçilerinin teşekkür eden mesajları attığı görüldü. Yani sosyal medya üzerinden bu tür işlerde e, yaptığı söyleniyor. En azından iddialar bu yönde. Yunus Emre Kavan e, haberi Sabah gazetesinden, kaynağını da belirtelim en azından, emek vermiş arkadaşımız, meslektaşımız.